Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Muaz. Yine efsane bir videomla karşınızdayım. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda hiç kimse yok, bu sefer tek çekiyorum. Ama bugün ID'mi göstereceğim. Yani benimle arkadaş olmak isteyenler vardır illa. Ben sizi tanıyorum abi. O yüzden bir ID'mi göstereceğim abi. Benim ID'm direkt şu anda göstereyim abi. Benim ID'm arkadaşlar bu. Yuvarlak içine aldığım yeşil şey arkadaşlar. Bunu oyuncu ID'sini girin yere. Yani alttaki yuvarlak aldığım şeyin altındaki yere tıklayıp benim ID'mi yazarsınız eğer. Benim ID'mi yazıp bana istek gelecek. Ben de isteklerinizi kabul ederim. Hemen alttan kanalımıza abone oluyorsunuz. Like atıyorsunuz. Bildirimleri de açın ki video yaptığımızda haber gelsin. Öyleyse videoya geçiyorum. Haydi Allah. Oyun zaten güncellenmiş. Supercell kutulu getirsem var ya. İyi olacak ya. Ya şimdi Brawl Stars yani kutusuz olduğu için çok mutsuzdum. O yüzden hep Brawl Stars videosu çekisim gelmiyor mesela böyle. Ya kaçıyor. Bak abi adam mesela dibimde ya. Mesela bana saldırsaydı ben direkt öldürdüm. Bir de bu tarıyor ya, mükemmel. Bir de bir vuruşta ultisi geliyor. Mükemmel bir karakter abi. Ben bu karakterle her gün oynarım valla. Dur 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 dur. My bad, my bad, my bad. Hayda. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm aslan parçası. Kimsin lan sen? Ben Zübeyir Kalkan. Kalkım evladım. Otur sıfır. <laughs> Aklıma bu geldi mecazı. O sırada satıyor. Arkadaşlar hafiften bu oyunun sesini verdim bu arada size. Tamam, hemen kapattım. Niye verdiysem onu bilmiyorum da komik bir şey oldu sanki de. <clears throat> Bu arada Ice Cream Noodle da seviyorsunuz. Dark Riddle ve Noodle sevenler yorumlara 5 yazsın. Sayımızı bilelim. Tamam, 5 yazın. Uy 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 uy.
Şok oldum. Adam. Adam bizimkinin kafası koptu la. Kaskı çıktı kaskı. Ana yazık oldu. Tutur gücünü göster. Haydi yallah hocam, haydi yallah. Bak yine şöyle gelmiş. Ya gelmesene, gelmesene. Bir de geliyor öyle. Kardeşim gelme diyoruz, gelme gelme. Gelme. Uy. Selamun aleyküm. Hayır. Puh. Sen gibi ben oyunun ta. 10 kez tekrar oyunda diye bir görevimiz varmış. Onu da yapalım abi. Bu arada ben çok yani şimdi ya abi niye kötülersiniz ya? Niye kötü hissediyorsunuz? Niye? Ya Supercell şu kutuları al ya, al ya. Tekrar. Burada şu anda ultimi kullanmıyorum bu sefer arkadaşlar. Çünkü bunu ultimi şeye harcayacağım. Düşmanlara. Selamun aleyküm. Bu sanırım bu bayağı vuruyor. Bu bayağı aralarında en çok vuran bu olduğu için direkt ultisi doluyor. Sanırım. Burada ya ben arkadaşlar Frank'i seviyorum ama ya ultisi var ya 2 saat baltasını havada beklettiği için stresim ona. Gerçekten ama gerçekten gıcığım artık Frank'e. Frank'e. Yallah hocam yallah. Benim adam bomba soyudum oğlum. Ölüm ulan. Haydi yallah. Şşş. Ne yapıyorsun? Adama bak ya. Uy, bir like'ınızı alırım. Adam öldü mecazım. Bakın. Yallah hocam yallah. Haydi. Haydi yallah, selamun aleyküm.
Bir çıkış diyelim abi. Uy, bir sürü jetonumuz oldu mu? 88 çok değil. Arkadaşlar bu arada benim kulübüme katılanlar varsa kulübüme Muhammed yazsınlar. Benim adım Kral Kardeşler niye koyduysam abi. Bakıyorum da birinci sırada biz varız. Niye varız onu bilmiyorum. Henüz sıralaman yok demişler. Dur abi, önerilen İsmail. Bunlar bana nasıl? Bunlar arkadaşlık isteği gönderiyorum. Yok, göndermeyeceğim. Abi şimdi ben bir neyi alayım? Abi neyi alsam ya? Altın belli. Herkes seni alıyor. Gerçi altın belli değil de belli. Keskin nişancı kromatik ya. Mükemmel ya. Abi sen silindi mi? Dur bir dakika, sen silindi mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Aa yok, hala duruyor. Bu ne? Oyuna yepyeni karakter gelmiş. Haberim yok hocam. Ya abi benim aralarında en sevdiğim karakter var ya, Crow. Crow. Alıştırma maçı da var ya, mükemmel abim ya. Bak mesela şimdi var ya, adamın kafasına uçarım kaçarım aklını sokarım <laughs> diye vuracağım var ya. Gel bakayım, neredesiniz? Bu arada bunların hepsi bot 5, bot 4. Yallah Allah Allah. Yallah hocam yallah. Crow'un en kötü şeyi de can az olması. Ama zehirlenmesi mükemmel. Dur bakayım, benim ultim nerede, benim ultim? Benim ultim nerede, o benim ultim? Selamun aleyküm baba. Ultim. Hocam ya. Yallah. Yallah diye Edgar da çıktı valla. Gelmesene be Edgar. Uy, uy hocam uy. Ben elmas toplamıyorum da direkt uçuyorum adamları. Dur. Ya Allah hocam.
Hadi hocam, hadi hocam. Gelmesin Edgar. Hocam. Anam pıt diye tükürdü. Pıt. Ben bir kargayım. Ben bir kargayım. Bu arada elindeki zehir bile değil. Zehirli bıçak. Evet. Zehirli bıçak. Hayatınızda muhtemelen ilk defa duyuyorsunuz. Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Yani bildiğiniz bıçağı zehir mi yapıyor? Görüşürüz. See you next time. Selamun aleyküm. Haydi Allah hocam. Uçarım kaçarım aklını alırım. En çok iyileşme, en çok oluş yıldız oyuncu da ben olmuşum. Yıldız oyuncu olmaları özledik. Şimdi 350 elmasım olsaydı direkt sana basardım be Crow. Kendine iyi bak. Burada da Crow gelebiliyor değil mi hocam? <gasps> Haberim yok. Haberim yok. Max'ten sonra Leon veya Crow veya Spike. Direkt Crow hocam. Hocam direkt Crow hocam. Ben anlamam. Ben anlamam hocam direkt Crow. Yemin ederim basarım hocam. Ya bir şey alamıyorum. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.